Konu önemli. Bir yıl önceki değişimizde değişikliğimiz yok. Aynı şeyi söylüyoruz yine. Türkiye bundan kurtulması lazım. Bir türlü kurtulamadı. Yıllardır faiz, enflasyon, kur sarmalıyla devam ediyor. Ekonomik programlarda yani hani derler ya, aklın yolu bir, Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok tarzında bir takım şeyler söylenir biliyorsun. Böyle deyimler, yuvarlamalar söylenir. Şu anda ekonomi kurallarına göre enflasyonun düşmesi, faizlerin düşmesi ve kurun yükselmemesi adı altında uygulanan politika dünyanın hiçbir tarafında gelişmekte olan ülkeler, en azından onu söyleyeyim ben, gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman böyle bir şey uygulanmıyor. Tam tersine faizlerin bir miktar artması bütün gelişmekte olan ülkelerde izliyoruz, devam ediyor. Faizler artarak kuru durdurup ve bununla beraber de kur çünkü enflasyonu tetikliyor. Faiz enflasyonu faiz de tetikliyor aslında baktığınız zaman. Fakat bunun yöntemi budur diye düşünüyoruz. Biz <clears throat> TÜRKONFED olarak da geçen hafta yayınladığımız bir basın bildirisinde de bunu söyledik. Ekonomi anlayışında Türkiye'de bir değişiklik şart diye söyledik. Şu anda uygulanan politika inşallah sonuca ulaşır. Yani bizim zaten amacımız iş insanları olarak faiz artsın, faiz artsın diye amacımız olamaz. Olmaması lazım. Yanlış olur. Çok garip olur zaten. Çünkü gerek taksitli satışlarda faiz artarsa satışlar olmaz. Gerekse yatırımlar yapılamaz faiz yüksek olursa. Ama uygulanan politikanın sonunda, doğru uygulanan politikanın sonunda faizler düşecektir. Enflasyon da düşecektir. Kur da artmayacaktır. Doğru uygulanan politika olduğu müddetçe.